Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki ikinci videomu yapıyorum. Takımlı ölüm savaşında. Şimdi size koleksiyonumu göstereyim be. Bakın. Bunda iki tane var. Robot var. Bir de ışık kıran var. Uğurlarım da fazla var. Sonra ne var? Burnum tıkalı bu arada. Hastayım. Şu. Bunlar falan var. Bir de yağmacı Phantom var. Şimdi giriyorum. Maçı başlattım. 30 saniye 30 yıl sonra bulunur ya da 30 saniye. Ben bazı derecesiz maçlarda çok kötü oynuyorum. Yani nasıl desem.
Karşılaşma bulundu.
Dünyanın en kötü oyuncusuymuş gibi oynuyorum ama işte sonra takım ölüm savaşına girince bot oluyorum. Bot. Drift.
Of heyecan.
<gasps> Combat gerçek. Yok, gerçek değil ya. Level'ına bakacağım ben bunun. Bakmazsam bir şey bilmiyorum. Hadi inşallah gerçek combat'tır ya. İki YouTuber karşı karşıya. Ama combat'ın ismi öyle yazılmıyor ki. <laughs> Zaten <laughs> level'a baksana. 69. 178 var. Rakiptekiler bayağı yüksek. Ama yeneriz diye buluyorum. Hadi yeneriz, yeneriz. Ama biraz kötü oynayabilirim, haberiniz olsun. Ya geçeceğim ben buradan. Hayır, inat ettim. Drift haritası biraz güzel. Her an ölebilirim. Kötü oynuyorum. Derim size.
İndir.
Gözleri karardı.
Orada birisi var.
Çaktım.
Ulti küreleri devrede.
Şunun mermisini bitireyim de adamları vurarak.
Dolduruyorum.
Tabanca oynamak istiyorum.
Flash yerleştirildi.
Abo. Kaç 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 kaç.
Parlatıyorum. Tam isabet.
Bak bloklama beni, bloklama.
Dolduruyorum.
Ya what ya?
Geber.
Nasıl oluyor, dur. Şey aşama değişti mi? Yo.
Son 10 saniye.
Ha, 10 saniye kaldı. Şimdi bana Bulldog'umu verecek ya da Stinger'ımı verecek.
Nafile.
Ya elim yanlışlıkla bomba tuşuna değdi.
İkinci aşama.
Silah. Stinger olur, oynarız ya. Ya bir önceki videoda esporcu. Esporcuydum. Bu videoda çöp. Ananı yanıyorum. Ya bu videoda gibiyim ya. Tamam. Şurada bir adam var tam dibimizde. Öylesine diyorum.
Arkanda ve.
Şuradan da çıkabilir.
Ultileri doldurun.
Doldurmuyorum ben onu bile. Evet, Bulldog, Bulldog.
Mıhladım.
Adam sövüyor ya. Ne?
Çanta yolda.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Surprise abiye özeniyorum.
Bay bay.
Üçüncü aşama.
Ben yine Şerif oynayacağım da oynayamıyorum işte. Yasak.
Uyusun da büyüsün.
Uyusun da büyüsün. Biz uyumadık. Ay, uyuduk ama büyüyemedik oyunda çünkü. Tamam. Guardian oynayacağım.
Çanta yolda.
Neon aman vermiyor.
Hazır değil.
Hayır ya. What the? Herkes orada toplanmış ama.
Güldük eğlendik.
Ben de Spectre oynayacağım.
Ölme vakti. Ulti küreleri devrede.
Hazır değil.
Ya hayır, oradan atlayınca şey kullanacaktım da patlayıcı çanta.
İkisi işaretlendi.
Ne? Kaç vurdum? Kaç vurdum? Bakmam lazım. 44. He, az vurmuş.
Ben kaçar.
Ares. Ares oynanır ya.
Bir dahakine al. Ultim hazır.
Ares oynanmaz ya. <laughs>
Son 10 saniye.
V kanka bir şeyler yazdı.
Kör etme hazır.
V G. Ya etrafı tarıyoruz, adam bizi vuruyor.
Final aşaması.
Heh. Ultim de olsun da bir. Şu Neon'un üzerine bir abanayım. What the fuck ya? Özür dilerim bu arada. Hepsi burada.
Dikenleri yerleştiriyorum. Yat lan aşağı.
Yat lan aşağı mı dedin şimdi? Ben o. Hedefim.
Olacaklar.
Hadi hedefim Phoenix olsun. Daha hedefimi tamamlamadım. Hadi öldürürsün Neon. Neon senin aim'ini. Ve benim aim'im de çok kötü oldu. Çocuğa bir laf ettik ya.
Ben kaçar.
Ben şeyin fanını açacağım. Bilgisayarın fanını açmam lazım. Açarım onu daha sonra. Elim yanıyor çünkü. Şaka şaka.
Başka?
Ultileri doldurun.
Dur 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 dur. Dur şurada bir silah aldı bizimki. Aa, oha ben ne yapıyorum? Surprise gibi. Ya hayır ya. Kaç kilim var ki? Az vardır.
Hızlı hızlı.
İkinciyimdir. Üçüncü. Ne benim 10 kill mi? Biz 3 kişi mi?
Hadi hadi hadi.
4 kişiymişiz. O kill'i 11'e yüksel... Bu maç içinde o kill'i 12'ye yükseltemezsem gayim.
Dolduruyorum.
Gayim abi. Herkes gay Egypt Monkey yazsın.
Jet'i indirdim.
Heh, yükselttim ki bile. <laughs>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Şuradan geliyor, ses duydum da.
Öldü.
Hadi bir şey demeyeceğim. Şuradan
Dolduruyorum.
13.
Patrick!
Bela sesi hadi lütfen. Hadi bela sesi.
Oh dört.
İşte amansız reis.
Orada. İyi deneme.
Ben bir daha bela sesi.
Sağ ol. Duydum.
Ne? Ne jet? O ne ya?
Ulti küreleri devrede.
Çanta yolda.
Ya çok kötü kullandık.
Aferin sana.
Bir şey olmaz. Zaten çok fazla killimiz yok mu?
Dolduruyorum. Yürü.
Bakın şimdi mouse'a tık tık basıyorum. Çok yavaş basıyorum. Ama şimdi ne yapacağım bakın. Hayır. Oh.
Vuramadı beni.
Hadi hadi.
Vuramadı. Vuramadı.
Ben kaçar.
Ya bak oraya pusmuş. Benim onu vurmam lazım. Vuramazsam ağlayacağım çünkü. OP kaldı.
Çekilin yolumdan.
OP alan gaydir. OP alan gaydir bence.
15 öldürme daha.
Gay, gay, gay. Harbi ne OP?
Duvar beklemede.
Çanta yolda.
Duvar tetiklendi.
Çanta yolda.
Ya!
Yazık.
Hapsoldum. Ya bra. Ya what the?
Hazır değil.
Getir kurye.
Flaş yerleştirildi.
Bomba!
Ulti küreleri devrede. Güldük eğlendik.
Aa, ne oldu sana?
Ölme vakti.
Abi bir dalga geçtik, ne oluyor ya?
Dikenleri yerleştiriyorum.
Salak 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 salak. Nerede?
Çok net.
Şu an bakın bekliyorum. Mouse'u havaya kaldırdım.
Bir kaldı.
Hayır.
Oh, hat-trick!
Hat-trick. Sağlamam ben bu maçı ondan. Hadi ölen gaydir. Ölen gay. Ölen gay. Jet gay.
Çanta yolda.
Ya of ya. Yenebilirdik bu maçı. Sağlık da diyemem. Bizim takımdakiler kötü. Bir maç daha gireceğim. Bu maçı kazanmamız lazım. Kazanamazsak ne yapacağım ki? Hadi 3 maçın bir tanesini bile kazanamayayım. Aranızdan birisine savaş bileti vereceğim.
Karşılaşma bulundu.
Vermezsem hepiniz abonelikten çıkın. PUBG'yi de veremem. Daha kendime bir kere aldım da.
Of, heyecan sardı.
Heyecan sardı. Abi Krax bizim bu diğer maçta da vardı. Diğer maçta da vardı, hayır. Bence 5 entry, bir tane çakma enterimiz var. Rakip 5 entry, rakip 5 entry şükür. Bizde de 5 entry var sayılır. Çakma entry bu Chamber. Jet, Neon, Raze. O rakip Neon'a gününü göstereceğim.
Ya milletin level'ları neden 330, 174 falan oluyor ya? Nasıl oynuyorlar? Ciddi misiniz oğlum?
Dolduruyorum.
Şu haritaya bir doğru hatayla girmem lazım. Şu gemiyi atlamam lazım ya. Çok güzel. Şuraya da girdi. Aa bak. Şuradaki şey bizim.
Start verildi.
Ben buraya gerçek hayatta geleceğim. Giderim yani, giderim. Net. Ya. What the? Siz benim elime bir normal taramalı tüfek verin de vandal verin. 56. Tamam, bunun 456.
Dolduruyorum.
Ya ben böyle oynayamam ki.
Dolduruyorum.
Buradan gelebilir. Her türlü gelecek buradan da. Hem de Reyna.
Ultileri doldurun.
Ya bak nereden biliyorum adamların yerini ama vuramıyorum.
Çanta yolda.
Tamam şuradayız. Lan da nara oğlum.
Jet aman vermiyor.
Köfte hayran, ben sana hayran.
Bomba!
Ne?
Dolduruyorum.
87. Hayır ya. Ben ona 87'den fazla vurmuştum headshot.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Gördünüz. Hileci tespit edildi desin. Vurdum vurdum ben ona.
İkinci aşama.
Silah. Tamam, silahımı elime verin. Benden başka bir şey yok.
İşim burada bitiyor.
Ama öleceğim şimdi, ben şerif almak için öleceğim. Ya da tamam, şerifimi almaya gidiyorum. Dükkana girdim. Şerifimi aldım.
Çanta yolda. Hazır değil.
Of.
Subhanallah.
Bay bay.
Öleceğim. Mermi bitti ve can da bitti. Bir dakika konuşmadan oynayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağım.
Ulti küreleri devrede.
Daha kötü oynuyorum ben. Zaten kötü oynuyorum.
Çanta yolda.
Bomba. Aa, içeri attım. Bomba içeride kaldı.
Reis öldü.
Reis öldü.
Son 10 saniye.
Benim main'ime laf etti. Kopyama laf edersin.
Üçüncü aşama.
Güm.
Lan da nara oğlum. Çiğ köfte ayıran ben sana hayran.
Hile de diyemiyorum ki şimdi. Hile desem hepiniz bot diyeceksiniz. Bok diyeceksiniz.
Dolduruyorum.
Şu dürbünlü bir silah aldım şimdi.
Reis öldü.
Dürbünlü bir silahla öldüreceğim onu. Yok, gardiyan oynatmıyor. Bana oynatmıyorsa.
Ultileri doldurun.
Ben botum. Ben botum dedim. Daha yok. Arkadaş oynatmıyor. Şuradan gelecek. Net bir tane gelecek.
Orada.
Net.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Ultim hazır. Tam kafadan.
Bununla oynuyorum.
Görüşürüz.
Final aşaması.
Allah belanı versin.
Bakın şimdi.
Bir küfür ettik şşş diyor. Seninsin. Tam Raze beni... Ha, ben Raze'e 30 atar vurmuşum. O hasarı katlayacağım biraz. Birkaç
Böcek.
Adieu.
kilimi çalmayın abi. Çak. 40. Ay 40 başkası vurmuş. Beni Raze öldürdü. Raze. Raze. İntikamımı alacağım Raze. 40. Ya herkese neden ben 40 vuruyorum? Bunu oynayamam. Bunu oynayamadığım için seçtim.
3.
Oynayamam. Ya ben nasıl hasar yedim? Eğimim çok fena.
Ulti küreleri devrede.
Hayır, bu maçı da kaybedeceğim. Bu maçı kaybedersem, ha iki maçı daha kaybedersem ben ne yapacağım? Şey almak zorunda kalacağım. BP. Yok ebesinin. Bir saniye. Sinirlendim, sinirlendim. Sinir bastı.
Artık ölü sayılır.
Heyecanlı oynamayın. Heyecanlı oynamak her zaman kötü oynanır.
Ciao.
Bela. Çıkma.
Gözlerini acıdı mı?
Abi vurmadım mı? Gördünüz.
İyi uykular. Aslan.
Bak burası tam kafa hizası. Tam kafa.
Çekilin yolumdan. Biri indi.
Eşitledim lan maçı.
7 kill. 7 kill mi? Sinirlendim. Heyecanlıyım.
15 öldürme kaldı.
Heyecansızım şu an. Oynayabilirim. Hissediyorum.
Yerde kal.
Bak nasıl.
Ultim hazır.
Ulti küreleri devrede.
Şu asiste bir bakar mısın? 7 asist ya. Ping var, ping var.
Hadi bakayım.
Çok az ping oldu.
10 öldürme daha.
17 pingmiş az. Abi bir kelime çalmayın artık ya.
Bomba.
Işınlayıcı kırıldı.
Tamam, bu vitaminsiz Reis'e kaç vurdum bak.
Hadi yoluna.
Gergedan Reis. Reis gergedan. Yat aşağı.
5 öldürme kaldı.
Aa bak ben ne öldüm. Öldüm harbi ananı.
Ah, kızdım ama.
Tuzağımı bul.
Ben gece gündüz yapmam kas. Oğlum sen misin? Öldürürüm oldu. Çalma. Kaç. Tamam kazandık kazandık kazandık. Biz kazandık. Herkes yazıyordu, ben de yazdım, anlamını da biliyorum. Takımlı ölüm kalım savaşı. Hadi. Ben o Royal Pass'ı geri alıyorum arkadaşlar. Bir ihtiyacım var. Hadi lütfen lütfen. Tamam hadi bu videoya 500 like gelirse bir hafta içinde ya da bir hafta içinde 500 izlenme gelirse sizden birisine Royal Pass, ay Royal Pass diyorum ya.
Karşılaşma bulundu.
Battle Pass atacağım. Bu arada bunu saymıyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla ağzımdan kaçmıştır.
Of, heyecan sardı.
Can sardı. Ya ISO alsaydım keşke. ISO alamıyor mu ben bir daha? Alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Dur. Slash ISO yazacağım. Ne olur ki? ISO. Slash ISO geçerli bir komut değil. Oo, 4 entry. Rakipte 3 entry yoksa ben bir şey bilmiyorum. 1, 2, 3. Reyna bu arada entry değil yani. Reyna entry değil. Bizim takımdaki en düşük level bizde. Bende. Bir mikrofonumu kapatacağım arkadaşlar. Öyle oynayacağım. Ya da konuşmayacağım. <clears throat> Ya başla. Konuşmayacağım maç başlayınca bir tur. Ölene kadar.
Siz eseriniz, ben sizin eserinizim. Mermiler uçuşsun.
Dolduruyorum.
Hadi eyvallah.
Ya nasıl ya? Bir tur konuşmuyordum. Sadece bir tur konuşmadım. Abi şunu al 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 al. Ya alınmıyor bu. Hile.
Yakala.
Ya sinirlendim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Dikkat.
Ne gör?
Şu an 3 kilim var. Evet. Şu an kaybediyoruz.
Üstü kalsın.
Ama belki yeneceğiz.
Son 10 saniye.
Oy.
Benim kopya iptal.
İkinci aşama.
Tamam, şimdi şerifimi çekeyim bir tane. Okey, şerifimi aldım. Buraya attım.
Çanta yolda. Hazır değil.
Hedef yerde.
Çanta yolda. Geliyor.
Geliyor tut. Tutamadık ki. Öldü direkt.
Dikkat.
50. Ben adamı öldü zannettim. O yüzden vurmadım.
Hazır değil.
Ulti küreleri devrede.
Şuradan çıkacak. Nizam. Ok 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 ok.
Doldur. Çanta yolda. Kafadan.
5 kilim var. 6. 4 kilim vardı.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Geliyor, tut.
Bu arada harbiden Battle Pass'i öyle vermeyeceğim. 500 izlenme alsın bir hafta içinde.
Üçüncü aşama.
Bu sefer vereceğim, yemin ederim. Aşk olsun anlamadım taş gibi oldu
Güldük eğlendik.
Sön.
Ölme vakti.
kalbim baş.
Yes be.
Oha, maçı çeviriyorum. Abi kafayı yiyeceğim.
Ares oynayacağım. Net Ares. Ares'ten bir adam vurursam hepiniz like atın. İki adam vurursam hepiniz videoya like atın. Atın.
Ultileri doldurun.
Tamam. Ben şuraya patlayıcı bombayla gideceğim. Outlanma milleti yargıdan.
Çanta yolda.
Yani isteyen like atabilir.
Çanta yolda.
Umurumda mı değil. What the
Son 10 saniye.
Görüş kısıtlanıyor.
Alan vermiyor.
Ben vandal bekliyorum.
Final aşaması.
Gelecek. Vurmadım. Nereden vurdum ben onu?
Görüş kısıtlanıyor.
Bak Tejo. Şimdi yakınlaştım ekranıma biraz.
Gözlerini.
Çok az yakınlaştım. Şekilde oynuyorum. Uzakta oynuyorum şimdi. Arkaya yaslandım, öyle oynuyorum. Dik durarak da oynayacağım.
Düştü.
Kral.
Gençleştim resmen.
Arkaya yaslanınca bir adam vurabilecek miyim? Dik durayım bakayım. Şey yükselteyim. Tamam. Koltuğu yükselttim. Böyle bir adam vurabilirim.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Ulti küreleri devrede.
Ultim hazır. Gittim mi sandınız?
Dik durunca oynayabilecek miyiz acaba? Merak ettim. Oynayamıyorum. Peki dur bir mouse.
Ultim hazır. Biri gitti.
Şu an mouse'u yan çevirdim. Öyle oynamaya çalışacağım. O öyle çok zor. Aa, çok zor kontrol ediyorum.
Dolduruyorum.
114. Kaç asistim var? Kaç asist? 4 asist. 18 ölme.
Burası.
8 9'da öldürmüşüm. Tam zamanında öldürdüm.
Yavaşsın. Bakın şimdi. Biri gitti.
Abdul.
4.
4 can.
Ne görecekler? Gençleştim resmen.
Acilen can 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 bak.
Bir yer yok.
Av başladı.
Şaşırıyorum var yok ki.
Benim kopya iptal.
Veriyorum hep başkasına. Canım bir oldu lan. Can basacak yok mu? 4 kişi. 3 kişi öldü.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ah!
15 öldürme kaldı.
15 öldürme mi gaydı? Ama benim kaybetmeme 15 öldürme kaldı. Yoksa 30, 31 öldürme kaldı.
Ulti küreleri devrede.
30. Şu an tuşlara biraz sert basarak oynayacağım.
Güldük eğlendik.
Klavye, ay şey klavye diyorum.
Ölme bak. 10
Mouse tuşlarına
Dikkat dikkat.
öldürme daha.
sert basacağım. Hadi bakalım. Hay.
Sen bir soda iç.
Çanta yolda.
Şuradan çıkabilir her an. Pusmuş hemen. Bekliyor. Eğim koydu oraya. 40 vurdu zaten bana. Tamam. Bir daha gideceğim. Bu sefer fake vereceğim. Fake de veremem.
5 öldürme kaldı.
Bir Tejo vuruyor. Bir vuruyor.
Çanta yolda. Hazır değil.
Yürü git.
Vurdu. Yay, kazandık arkadaşlar. Kazandık.
Bomba dostum yolda.
Hadi inşallah 500 görüntüleme gelir. Birisine mi vereceğim ama. Valorant da kapandı. Ne yapacağız ki? Hadi 1000 VP vereceğim. 1000 VP ile ne yaparsa. Hadi bismillah. Bence bu kadar yeterdi. Ben daha bunu editleyeceğim de onunla yapacağım da. Ve görüşürüz. Bay bay.